Bir metni dinlerken veya izlerken uymamız gereken kurallar nelerdir? Hatırlayalım. Dinleme, izleme kuralları. Dinleme ya da izleme yapacağınız ortamın uygunluğunu gözden geçiriniz. Dinleme ya da izlemeye başlamadan önce dik oturunuz. Dinleme ya da izleme esnasında sessiz olunuz. Metni dikkatli bir şekilde dinleyiniz ya da izleyiniz. Dinleme ya da izleme esnasında konuşmaya dahil olmak için uygun zamanda söz alınız. Hazırsak haydi başlayalım. Sürpriz ağacı. Ben bir ağacım. Ama öyle parklarda gördüğün ağaçlardan değil. Sürprizli bir ağacım ben. Sürprizimin ne olduğunu merak ediyor musun? Hava çok soğuk. Üşüyorum. Bazen yağmur yağıyor, bazen kar. Nasıl da sert esiyor rüzgar. Keşke geliverse ilkbahar. Bak gördün mü? İşte geldi yolunu gözlediğim güzel ilkbaharım. Havalar ısındı, toprak da. Çiçeklere büründü dallarım. Havalar artık sıcacık. Yaz mevsimi geldiğine ve yapraklarım güçlendiğine göre hazırlamaya başlayabilirim sana sürprizimi. İşte sonbahar. Yapraklarını döküyor bazı ağaçlar. Ama benim için asıl şimdi görev zamanı. Senin için hazırladığım turuncu renkli sürprizlerimi nasıl buldun acaba? Evet, bir mandalina ağacıyım ben. Bunlar da meyvelerim. İşte toplanıyor meyvelerim. Tek tek yerleştiriliyor kasalara. Neden böyle yaptıklarını anladın değil mi? Evet, şimdi yolculuk zamanı. Meyvelerim kasalarla araçlara yüklenerek yaşadığın şehre ulaştırılacak. Oradan da manavlara, marketlere ulaşacak. Sen de alıp afiyetle yiyeceksin. Benim gibi bir sürü meyve ağacı var. Bazıları şunlar. Erik, elma, ayva, portakal, kestane, muz, hurma, kiraz, armut, kivi, incir ve nar.
Deniz Özen, Minika Çocuk Dergisi.